Videoya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Benim bu siteden nasıl 5000 lira kazandığımı bu video içerisinde öğreneceksiniz. Ayrıca arkadaşlar şu anda ekranda bu uygulamanın ödeme kanıtlarını görüyorsunuz. İsterseniz videoya geçelim. Herkese merhaba, Para Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere bana sponsor olmuş olan bir siteyi tanıtacağım. Diaminer.com. Arkadaşlar ben bu sitenin daha önce TikTok'ta videosunu çekmiştim ücretsiz bir şekilde ve çok fazla talep oldu. Ayrıca çok fazla izlendi o video. Bir sürü referans kastım. Daha sonrasında firma bana sponsor oldu. Ben de arkadaşlar sizlere YouTube'da bu siteyi tanıtmak istedim. Aynı zamanda arkadaşlar Diaminer'ın mobil uygulaması da mevcut. Android kullanan arkadaşlarımız açıklama bölümündeki mobil uygulama linkinden de erişebilirler. iOS ve bilgisayardan erişmek isteyen kullanıcılar ise diaminer.com sitesinden erişebilirler. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu siteden daha önce hesap oluşturmuştum zaten. Sizlere bu sitenin nasıl kullanıldığını falan anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar siteye girdikten sonra kazanmaya başla butonuna tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Sizden arkadaşlar bu site hiçbir şekilde kişisel bir bilgi istemiyor. Gördüğünüz gibi ad, soyad, kullanıcı adı, e-posta ve bir şifre oluşturuyorsunuz. Varsa referans kodu buraya yazıyorsunuz. Ben arkadaşlar referanslı linkimi açıklama bölümüne yazdım. Benim referanslı linkimle birlikte üye olursanız ben de kazanacağım arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız siz de benim referanslı linkimle kayıt olabilirsiniz. Benim zaten bir hesabım var arkadaşlar. Test etmek için test kullanıcı adlı bir hesap oluşturmuştum. Ona hemen giriyorum. Arkadaşlar siteye girdikten sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Sitenin para birimi Diamond denen bir şey arkadaşlar. Şu gördüğünüz mavi şey Diamond. Aynı zamanda bir de Ref Diamond'lar var. Bu da arkadaşlar mor olan. Ne işe yarıyor diye soracak olursanız siz madenleri kazarak, oyun oynayarak vesaire Diamond kazanıyorsunuz. Ve bu Diamond'lar arkadaşlar belli bir TL değeri var. Mesela bir Diamond 5 lira 30 kuruş ediyor. Bu arkadaşlar blockchain tabanlı bir platform olduğu için bu Diamond birimi bazı kripto paralara bağlı. Bu yüzden de arkadaşlar Diamond değeri düşüp artabiliyor. Şu anda 5.30 değerinde, yani bir Diamond 5.30 TL ediyor. Aynı zamanda Ref Diamond da arkadaşlar aynı şekilde Diamond da aynı TL değerine sahip. Ancak para çekim talep ederken sadece Diamond'dan talep edebiliyorsunuz. Ref Diamond ise referans linkinizle birlikte kayıt olan kullanıcılar her kayıt başına arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 4 tane Ref Dia kazanıyorsunuz. Sonrasında bunları biriktirip normal Diamond'a çeviriyorsunuz ve buradaki şekilde gözüküyor ne kadar para kazandığınız. Toplam Diamond değeri ise arkadaşlar sizin bakiyeniz oluyor. Yani benim şu anda 4960 lira bakiyem mevcut. Ben bunu nasıl kastım diye soracak olursunuz arkadaşlar, TikTok'ta bir video paylaştım. Benim bu referans linkimle üye olan her üye başına arkadaşlar ben 4 ref diye kazandım ve yüzlerce kişi üye oldu. Videom tuttu. Siz de arkadaşlar bu şekilde referans sistemiyle benim gibi gelir elde edebilirsiniz. Ayrıca Diaminer'a da bana sponsor oldukları için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu şekilde referans sayfasından siz de en kolay kazanma şekli budur arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek ya da YouTube'da tanıtarak, ne bileyim TikTok'ta tanıtarak siz de benim gibi bu paraları kazanabilirsiniz. Arkadaşlar sonrasında bir diamond kazanmak için madene git butonuna tıklıyorsunuz. Aynı zamanda sol menüden de tıklayabilirsiniz.
Arkadaşlar, burada bir videolu anlatım mevcut. O videoyu izleyerek siz de bu madenin nasıl kazıldığını öğrenebilirsiniz. Ben bunu uzun uzun anlatmayacağım. Çok zaten video bir dakikalık bir video arkadaşlar. Bunu izleyerek her maden başına 2 diamond kazanıyorsunuz. Madeni kazmanız ise yaklaşık olarak 1-2 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Zaten videoda 1 dakika size bir tane maden gösteriyor. Ha, 1-2 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Bu şekilde maden kazarak gelir elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar diğer kazanma yöntemlerini de göstereyim. Oyun oyna diamond kazan diye bir buton var. Burada da arkadaşlar Android kullanıyorsanız, cihazınız Android ise ya da iOS ise bilgisayarda maalesef mümkün değil. Burada oyunlar var arkadaşlar. Oyunu indir butonuna tıklıyorsunuz. Ardından oyunu indiriyorsunuz. Biraz oynadıktan sonra da demiş 1 dakika boyunca oynayın. 1 dakika oynadıktan sonra arkadaşlar 2 diamond kazanıyorsunuz oyun oynayarak da. Her oyun başına 2 diamond geliyor. Ara sıra oyunlar ekleniyor arkadaşlar benim gözlemlediğim kadarıyla. Yani siz bunları yaptıktan sonra belli bir süre sonra tekrar yeni oyunlar karşınıza gelecektir. Bu şekilde de gelir elde edebilirsiniz oyun oynayarak. Başka da son olarak arkadaşlar daha fazla kazan sekmesi yer almakta. Bunda da arkadaşlar Diaminer'ı YouTube'da falan tanıtırsanız 50 diamond kazanıyorsunuz. Ben bu görevi henüz yapmadım. Ben şu anda bu videoyu çekiyorum. Buraya göndereceğim arkadaşlar video linkimi ve 50 diamond kazanacağım. Gerçekten ücretler çok iyi arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey söyledi bana firma yetkilileri. Bu kazanç böyle devam etmeyecek arkadaşlar. Yani firma yeni kurulduğundan dolayı, blockchain tabanlı olduğundan dolayı, aslında yeni kurulmadı. Türkiye'ye yeni geldiği için arkadaşlar kazanç oranı o yüzden bu kadar yüksek. Yani siz burada kazanç hesaplama butonu var. Bir günde 100 lira kazanabiliyorsunuz arkadaşlar madenleri falan toplayarak. 30 günde ise 3180 TL gelir elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde bir kazanç sistemi. Benim gibi kolay yoldan kazanmak istiyorsanız da referanslarınızdan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben geldim. Burada bayağı bir ref diyem oldu benim. Ardından buradan dönüştür butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu normal diamond olarak çevriliyor. Çevirdikten sonra da arkadaşlar buradaki görevler yenileniyor. Bakın ben bunu çevirdikten sonra 4 tane üye geldi. Biriktireceğim, biriktireceğim. Bunların hepsini toplayacağım. Sonra tekrar çevireceğim. Tekrar buradaki hedefleri yerine getirebilirim arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem mevcut. Zaten görüyorsunuz 936 adet diamond'ım var. 12 tane ref diamond'ım var. Siz de arkadaşlar bu şekilde gelir elde edebilirsiniz. Açıklama bölümünde bu uygulamanın ve sitenin linkleri mevcut. Benim linkimle üye olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.